Niye dibime giriyorum? Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyunun adı neydi? Oyunun adı neydi harbiden ya? Neyse. Bugün sizlerle birlikte Noob Crushers adlı oyunu... Ana hatırladım birden. Noob Crushers adlı oyunu oynayacağız. Yani bu oyunda noob'lara eziyet etmeye çalışacağız. Sonunda bir oyunda saçım görünüyor be. Çok mutluyum. Neyse. Buradan noob'larımızı spawn edebiliyoruz. Aynı şekilde buradan da spawn edebiliyoruz. Noob'ları şöyle temizleyebiliyoruz. Burada artı 2 maksimum noob spawn etme var. En fazla 5 tane edebiliyoruz. Bir bakayım. Tabi efendim. Noob olarak spawn olma var. Bu da Robux'lu. Odayı değiştir var. Burada böyle paralar falan var. Paralı odalar falan var. Şuradan hemen bu silah varmış. Bunu da alalım. Ve oyunumuza geçelim. Aa! Beyefendi gelebilirsiniz. Biraz hızlı mı gelseniz ne? Yani kesinlikle sizi elma gibi doğramayacağım. Bunları bekleyeceğiz yani biz 2 saat. Galiba çok fazla doğurduğum için böyle oldu. Birbirlerine girdiği için oyunda bir bug gibi bir şey oluştu. Ya da böyle gerçekten yavaş. Gel gel dokun bana, neler yapacağım sana. Fishing. Oyun efektlerimi kendi ağzıyla yapıyorum. Neyse. Beyefendi sizi de öldürelim. Beyefendi size şöyle şok verelim. Hihihi. Ben ne yapıyorum ya? Neyse. Şöyle bir kesin. Çok güzel.
Spawn olsun hepsi. Ya yine mi? Kardeş sen sıkışmışsın azıcık. Sana şöyle bir şok verelim. Gel şuraya Allah aşkına ya. Ben yabancı mıyım? Fıçın, fiş, pişin. Evet güzel. Hey dostum. Bu bir kamu spotudur. Bu videoda kesinlikle hiçbir noob'a zarar verilmemiştir. O bütün noob'lar peluş. İçindekiler de domates sosu. Anladın mı? O yüzden şimdi otur ve izle ve kesinlikle polisi arama, yoksa evine gelip seni de keserim. Şaka yapıyorum lan. Inventory düzenli. Tam çok yersiz ve yarısı olmayan bir şarkı oldu. Beyefendi size şöyle bir... Beyefendi. Beyefendi düzgün durabilir misiniz acaba? Evet efendim. Çok iki katımsınız ama. Neyse. Evet efendim, ne istiyordunuz? Efendim? Lan konuşsana. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada noob'larımız var. Araçlarımız var. Bunu neden bu kadar geç söyledim? Burada da odalarımız var. Ben şu anda yüzlük öğütücü odasını almak istiyorum. Bakalım. Güzel. Buradan geliyorlar. Buraya yeni özellikler gelmiş. Şunları yanıp söndür falan gelmiş. Bu çok canice olurdu. Bıçak hızını iyice bardıralım ki pingimiz 8000'e çıksın. Şaka yapıyorum. Tam bıçak hızını iyice bardırdık. Ha ha ha. Şimdi izleyelim.
Çok güzel. Ben orada ölmeyenler var. Piçin, fişin, fişin, fişin. Çok güzel kılıç efekti çıkartıyorum. Aman tanrım. Tam yeter. Şimdi hop. Adeta bir parkur ustasıyım. Bir dakika, burayı tam yükseltmemiş miyim? Tam bir de ızgara yapalım, tamam. Ziyan olmasın aşağıya gidenler. Hayvanları falan atarız yani. Bir de cani diyorlar. Gelseniz mi artık kardeşim? Heh. Şükür. Evet, gördüğünüz gibi güzelce mangallarımız olmakta. Şöyle yanıyorlar, siyahlıyorlar. Siyahlan kömür fazla koyduk galiba, ondandır. Evet, çok güzel. Mükemmel. Bir daha spawn et. Daha fazla bu eziyet etmek istiyorum. Ama bir dakika. Bunu denemem lazım. Bismillah. Ne incinmesi ya? Noob olmak harika bir şey. Ben buradan nasıl çıkacağım? Burada cam var sanıyordum. Hop, yine muhteşem parkur yetenekleri. Tam şimdi de silah açmak istiyorum ama silahlar gerçekten ama gerçekten çok yavaş açılıyor. O yüzden ben bir şuradakiler gibi 500 para kasıp geliyorum. Arkadaşlar <clears throat> birkaç denemeden sonra fark ettim ki kılıç daha fazla para kazandırıyor.
O yüzden ben kılıca başladım yine ilk bölgeden. Yine fakire döndük, iyi mi? İlk önce bu abimizi bir şoklayalım. Piçin. Sonra da donduralım. Araya girmesenize. Benim işim o abiyle. Sen de bir kesil be. Kelleden gitti, tamam. Sen de git. Sen de git. Tamam, şimdi sıra sende. <laughs> Tamam, ilk önce bacaklarını keseceğim, sonra da tamam. Önce şu abimize bir şok verelim. Evet, gördüğünüz gibi eli kıpır kıpır oldu maşallah. Bakkala ekmek almaya gidiyor. Elini de keseceğim. Neyse. Bu abimize bir daha şok verelim. Şimdi de donduralım. Şimdi yine kestik. Ve araçlardan arkadaşlar ben şu yelken denilen şeyi almak istiyorum. Spam mı diyeceğim illa. Bakayım. Heh. O zaman bunu ne yerine koyabilirim? Böyle sallanıyor herhalde. Tıklayınca bir şey olmuyor. Sadece biz sallandıkça o da sallanacak. Ben giderim, o gider, peşimden noob'ları keser. Ne bu? Yelken. Oğlum bunun ne alakası var yelkenle? Bu topuz bildiğin. Neyse biz bunu bir önceden döndürelim de. Hop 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 hop. Gelin gelin. Çok güvenli burası. Hop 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 hop. Aha. Taka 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 taka. Tıkı tıkı tık. Çıkır çıkır. Fışır fışır. Ya ben ne diyorum ben ya? Neyse. Güzel oldu böyle. Piu piu piu. Birinin bacağını, birinin kolunu, birinin kellesine.
Abicim sana şöyle bir tarifi uygulayalım. Üstünde zıplayalım şöyle. Siz hala ölmediniz mi? Tamam. Güzel. Abicim sana da aynı tarife. Al bakalım. Abicim senin elin gitti pardon. Bacağın da gitti pardon. Abicim sen tümden gittin. Bu abimizin de bacağını bir daha keselim. Heh şükür be. Yola gelin azıcık. Bir daha sallandıracağım. Bu gayet iyi para kazandırıyormuş be. Hepinizi kesmeye geliyorum. Şuraya bir bakalım. Normal ilk odanın tabii ki de özelliği yok. Gelin gelin. Gel ahali gel gel. Gel ahali. Hop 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 hop. Aa, tamam. Bu da gitti. Topuz ağırlık yapıyor ya. Zıplayamıyorum. O zaman hop. Lan. Neyse. Kafadan git. O zaman sana şöyle bir vuralım. Şu abimizin bacağını götürelim. Bu abimizin de bacağını. Bu abimizin de bacağını. Şimdi de bu abimizin kolunu. Sen nasıl ayakta duruyorsun? Bu abimizin de bacağını bir götürebilir miyiz lütfen? Bu abimizi hatta direkt biz şey yapalım. Karından götürelim. Şöyle bir vuralım bacağı. Tam bacak koptu. Şimdi de karına karına. Tam bacaklar gidik. Güzel. Bu abimiz hala ölmemiş. Puh, puh. Ah. Güzel öldürdük. Bir daha noob'ları spawn edelim. Arkadaşlar bu arada noob'ları küçümsemeyelim. Noob'lar çoğunuzdan daha pro. Noob'lar çünkü Roblox'taki en baş karakterlerden biri. Zaten Roblox'un baş karakterini bulan siz hayırdır?
Çoğu farklı şekillerde görebilirsiniz. Uzun noob, şu an gördüğünüz gibi. Eli kopmuş noob, bacağı kopmuş noob falan filan. Ama en güçlüleri vardır ki kaslı noob. Şu anda fotoğrafını görüyorsunuz. Kaslı noob'u spor yaparken fotoğrafını çekebildim. Abi de şu var. Şişman noob. Evet. Onun da fotoğrafını görüyorsun. Evet, gördüğünüzü biliyorsunuz. Biliyorum ama ben yine de açıklama gereği duyuyorum. Niye gereği duyuyorum bu kadar açıklama? Neyse. Ve tabii ki de unutulmaz normal noob. En başı. Ben şöyle bir beyefendi. Şimdi arkadaşlar bir tane daha oda almak istiyorum ben. Merdivenler adlı odamız. Yine testere odasında olduğu gibi içine düşmeyelim de. Şuraya gelelim. Heh, spawn. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Mayınmış. Ben buradan nasıl çıkacağım? Tabii ki de böyle. Hemen bir noob'larımızı spawn edelim. Kara madeni aç var. Noob'ları vur diyelim. Aa! Görüyorsunuz mu? Bakın bir dakika. Şurada noob'ların oraya bakın. Borunun başı. Oh. Neyse. Açlık böyle kendi kendine mayın olacak. Buralara da noob spawn edelim. Hemen noob'ları şöyle bir vuralım. Dağılın beyler. Beyler dağılın. Böyle. Siz basamıyorsanız ben basarım. Piçin. Ben
Aman aman, nereye geldik bir anda? Neresi burası lan? Daha demin evdeydim.
Oğlum nereye gittim lan ben? Noob'ları vur. Noob'ları temizle. Noob'ları spawn et. İşimiz başımızdan aşkın be ya. Ella sizi ben mi öldüreceğim şimdi?
Siz bir daha oraya gidemiyorsunuz. Aa, bunu Allah'ım sana geliyorum. Her neyse. Şu odalardan en iyisi başımıza çok iş açmayalım. Noob'larımızı da temizleyelim. Aşağıda kilitli kaldılar. Buradan birkaç araç daha alalım. Testere olmaz. İstemem. Yoksa ister miyim? Neden? 1000 paramız olmuş, nasıl lan? Bu odalardan bence çok aldık. Araçlardan dinamit alalım. Tamam. Dinamit. Şu kılıcın yerine de bu şeyini koyalım. Heh. Şimdi deneme sürümü. Minecraft deneme sürümü. Acaba nasıl olacak? Oğlum daha yeni başladım. Birazcık hızlı olmasını istiyorum bunun. O yüzden direkt oda değiştireceğim. Hop, bir daha oda. Ne kadar proyum. Merhaba. Gençler. Ben şunu bir şuraya salmak istiyorum ama. Lan yeter. Şunu şuraya atayım beyler. Lan artı 200 para geldi. Ne oluyor? Dinamit bayağı güzelmiş. Çok sevdim. Ben bununla ne yapacağım? Sabah erken kalktım. Kahvaltımı yaptım. Dinamitle noob patlattım. Nay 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 nay. Gelecekte noob katili olacağım. Hop. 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 Sana da bir hop. Lan 13 para geldi. Hayır. 13 para istemiyorum. Şimdi 500'e de trambolinleri alalım ve şöylece şu, tamam, güzel.
Gelin bakayım evlatlarım. Ya yine mi? Bismillah. Bismillah. Tamam, zıplayın. Oh, eğlensinler yavrucaklar be. Ana para da veriyor. Trambolinlerin boyuncasına ya, zıplama derecesi. Ama ölmeden önce son bir şey alalım. Lazerleri açayım. Garibanlar eğlensin ölmeden. Şunları bas bas bas. Tamam arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Ben noob'lara eziyet çektirip onları sonsuza kadar acı çekmeye zorlarken. Pardon. Pardon. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Ben noob'lara iyi davranırken çok ama çok eğlendim. Mesela iyi davranışlarımdan birisini göstereyim. Bakın şimdi. Noob'lara bu dinamiti atarak onları uçuruyorum. Havaya uçuruyorum ve hayallerine kavuşmalarını sağlıyorum. Bunlara bu topuzla vurarak onları kırmızılaştırıyorum ve kan rengi olmalarını sağlıyorum. Böylece üstlerine vişne suyu döküldüğünde anlaşılmayacak. Mesela bak, böyle dondurarak onları acıdan kurtarıyorum. Hiçbir şey hissetmiyorlar şu an. Bakın kafasını da koparsam şöyle. Bakın hiçbir şey hissetmeden öldü. Ne kadar güzel bir şey. Onlara şok vererek geleceğin şoklarına onları alıştırıyorum. Kılıçla keserek de Türkiye ekonomisinden kurtarıyorum. Neyse. Bu videoda eğlendim. Gayet eğlendim yani. Çok güzel bir oyun lan. Bu videoda gayet sinirim bozuldu. Tamam, güzel. Bu videoda gayet bu videoda gayet eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve hoşça kalın. Arkama bakın. Arkam çok çok fiyakalı.